Fani bir YouTube kanalınız hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte profiliste arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalınıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bir oyuncu arkadaşlık teklif etmek için resmine tıklayarak açılacak pencereden arkadaş ekle düğmesine tıklamalısınız. Eğer o da kabul ederse oyun arkadaşı olabilir ve Brofels ile arkadaş ekleme işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hali abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.